Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için üç dört beş yayınları A Y T branş denemelerinden iki güzel soru seçtim. Birincisi dördüncü denemenin otuz dokuzuncu sorusu dönüşüm geometrisi ile alakalı arkadaşlar. İkincisi ise beşinci denemenin kırkıncı sorusu çemberin analitiği ile alakalı bir soru. İlk olarak dördüncü denemenin otuz dokuzuncu sorusu olan dönüşüm geometrisi ile ilgili soruyla başlamak istiyorum. Dik koordinat düzleminde bir A noktasının üç birim aşağı ötelendiğinde x ekseni üzerine, iki birim sola ötelendiğinde y eşittir iki x eksi beş doğrusu üzerine geldiği biliniyor. Buna göre A noktasından geçen ve y eksenine paralel olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle A noktasını bilmediğim için A noktasına M N diyelim. Şimdi A noktasını öncelikle üç birim aşağı öteleyecekmişim. üç birim aşağıya öteleyeceksem arkadaşlar ordinantım üç birim azalacak demektir. Yani buna A üstü noktası diyelim. A üstü noktası M'ye arkadaşlar N eksi üç olmuş oldu. Şimdi A üstü noktası x ekseni üzerinde olduğuna göre bunun y'si sıfır olacaktır. Yani n eksi üç eşittir sıfır olacağından n buradan arkadaşlar üç gelecektir diyebiliriz. Şimdi o zaman A noktasını tekrar bir oluşturmak istiyorum. M'ye üç noktası olmuş oldu. Şimdi A noktasını iki birim sola öteleyeceksem bu sefer de arkadaşlar apsisi iki birim azalacak demektir. Yani şimdi tekrar A üstü noktası diyelim buna. Hatta A iki üstü de diyebilirim arkadaşlar. A iki üstü M eksi ikiye üç noktası olmuş oldu. Şimdi bu nokta y eşittir iki x eksi beş doğrusu üzerinde ise burada x gördüğüm yere m eksi iki, y gördüğüm yere üç yazdığım zaman bu denklemin sağlanması gerekir. Y gördüğüm yere üç yazdım. X gördüğüm yere de m eksi iki yazdım. Birbirine eşitliyorum. üç eşittir iki m eksi dört eksi beşten eksi dokuz geldi. dokuz eşitliğin sol tarafına atınca on iki eşittir arkadaşlar iki m'den m eşittir altı gelmiş oldu. O zaman A noktasının koordinatlarını bulmuş oldum arkadaşlar. A noktası altıya üç noktası olmuş oldu. Şimdi koordinat düzleminde altıya üç noktasını bulalım. Arkadaşlar apsisim altı, ordinatım üç olacak. Hemen şurası benim arkadaşlar A noktam olmuş oldu. Y eksenine paralel olan doğruyu çiziyorum şimdi. Y eksenine paralel ve A noktasından geçen doğru arkadaşlar x eşittir altı doğrusudur diyebiliriz. Şurası altı idi. Yani doğru cevabım Denizli olmuş oldu. Arkadaşlar Ö S Y M ayarında bir soruydu, onu da söyleyeyim. Yani Ö S Y M analitik soruların çok çok zor sormuyor. Yani dönüşümde ve analitikte temeli biliyorsanız analitik ve dönüşüm sorularını çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ona da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hemen geçiyorum arkadaşlar diğer soruma. Tekrar söylüyorum, beşinci denemenin kırkıncı sorusu. Arkadaşlar dik koordinat düzleminde denklemi x eksi yedinin karesi artı y eksi altının karesi eşittir on üç olan çember orijin etrafında bir miktar döndürüldüğünde merkezinin koordinatları A'ya dokuz oluyor.
Buna göre son durumda y ekseninin çember içinde kalan kısmının uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Arkadaşlar öncelikle sizin bir çemberin denklemini biliyor olmanız lazım. Yani şöyle yazalım. Merkezi A'ya B ve yarıçapı R birim olan çemberin denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare şeklindedir. O zaman bu kalıba göre ben bu çemberin merkezini ve yarıçapını bulabiliyorum. Merkezi arkadaşlar yediye altı, yarıçapı da kök on üç olan bir çemberden bahsediyoruz biz burada. Şimdi biz bunu döndüreceğiz ama ne tarafa döndüreceğimizi bilmiyoruz. Saat yönünde de döndürebiliriz. Saat yönünün tersinde de döndürebiliriz. Bana arkadaşlar ipucunu şuradaki A'ya dokuz noktası verecek. Arkadaşlar bakın benim ordinantım dokuz olduğu için ve merkezim de birinci bölgede ise ben bunu saat yönünün tersine döndüreceğim demektir. Hemen şekli çizerseniz daha rahat görebilirsiniz bunu. Şöyle şekli bir çizelim arkadaşlar. Hemen şurada yediyi buldum. Şurada da altıyı buldum. Şöyle yarıçap on üç birim olacak şekilde arkadaşlar çemberimi çizdim. Hı. Şimdi benim yeni oluşacak merkezim, bunu döndürdüğüm zaman arkadaşlar yeni oluşacak olan merkezim A'ya dokuz noktası olacakmış. dokuz da şurası olsun. Hemen şöyle arkadaşlar A pozitif olursa noktam burası olacak. A negatif olursa arkadaşlar noktam burası olacak. Yani çemberi ben döndürürken buraya kadar da getirebilirim. Ya da arkadaşlar şuraya kadar da getirebilirim. Her iki durumda da sorunun cevabı aynı çıkacaktır bu arada arkadaşlar. Çünkü benden istenen buna göre son durumda y ekseninin çember içerisindeki kalan kısmının uzunluğu kaç birimdir diye sormuş. Yani siz çemberi bu şekilde de çizseniz, şu şekilde de çizseniz arkadaşlar iki durumda da y eksenini kestiği noktalar aynı olacağından aynı sonuca gideceğim. O yüzden ben şu nokta üzerinden gitmek istiyorum. Burada öncelikle bir A'yı bulmak istiyorum tabi. Arkadaşlar ben bu merkezi döndürürken merkezin orijine olan uzaklığı değişmeyecektir. Yani şu uzaklık ikisi içinde, iki nokta içinde arkadaşlar değişmeyecektir. İki nokta içinde değişmeyecekse bu noktaların orijine olan uzaklıkları birbirine eşit olacaktır. Yani burada Pisagor bağıntısını da uygulayabilirsiniz. Yani şurası arkadaşlar şu uzunluk altı birim, şu uzunluk yedi birim. İşte yedinin karesi artı altının karesi eşittir x kare. dokuzun karesi artı a'nın karesi eşittir yine x kare olacağından buradan şunu anlayabiliyorum. A kare artı dokuzun karesi eşittir yedinin karesi artı altının karesinden. Buradan a kare arkadaşlar bu işlemleri yaparsanız dört gelecektir. A ya iki olacak ya da arkadaşlar eksi iki olacak. Yani şurada olabilir benim merkezim ya da arkadaşlar burada olabilir. Şimdi o zaman ben bu çemberi bir çizeyim. Merkezim nerede olduğunu biliyorum artık. Merkezim nerede olduğunu bildiğime göre, yarıçapında kök on üç olduğunu bildiğime göre arkadaşlar hemen şöyle yapabilirim. Çemberi bir çizdim. Düzgün olmadı ama çok da önemli değil arkadaşlar. Merkezden kirişe çekmiş olduğunuz doğrunun kirişe dik olduğunu da biliyorum. Ve kirişi de arkadaşlar iki eşit parçaya böldüğünü de biliyorum. O zaman şöyle yapmak istiyorum. Hemen şurada benim bu noktalara ihtiyacım var ya arkadaşlar. Hemen şu noktadan merkeze yarıçap çektiğim zaman burası kök on üç olacaktır. Şu uzunluğun zaten iki birim olduğunu biliyorum, aşağıdan iki oldu. Ben şuraya x dersem buradaki x'i bulduğum anda soru biter. Burada Pisagor'u uygularsak X kare artı ikinin karesi eşittir kök on üçün karesi gelecek. Buradan x kare eşittir arkadaşlar dokuz gelecek. X arkadaşlar üç ya da eksi üç gelecek. Yani burası eksi üç olamayacağına göre, bu uzunluk eksi üç olamayacağına göre x arkadaşlar üç olacaktır. Bakın şuraya kadar olan ordinatım dokuzdu. dokuza üç eklersem benim çemberim y eksenini on iki ve altı noktalarından üç çıkarırsam, bir de şu arada mesafeler birbirine eşitti çünkü on iki ve altı noktalarından kesecekmiş. on iki ve altı noktalarından kesecekse bana bu aradaki mesafeyi sormuştu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar altı birim olacaktır diyebiliriz. Güzel bir soruydu. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.